Bir mahalleli olarak çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz, bir can gitti. Allah ailesine sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Rabbim inşallah bu durumları bir daha da tekrar etmesin. Mahalleli olarak gerçekten hem tedirgin olduk hem çok üzüldük. Ama bu köpek zaten ülkemizin sorunu. Sadece bizim mahalleyle alakalı olan bir durum değil. Ha, belediye Allah var yani rutin olarak toplatıyor köpekleri ama bizim sıkıntımız şu. Kenar mahalle olduğumuz için dışarıdan sürekli bakıyorsun ertesi gün bir sürü değişik değişik köpekler bırakılıyor. Ama gece mi bırakılıyor? Biz bunu bir türlü yani tespit edemiyoruz. Boğazım kurudu. Zaten oruçluydum. Emin ol ki daha bir bardak suyla iftar açtım ama vicdanen vicdanım yani şu anda titriyorum yani. Vicdanen çok rahatsızım şu anda. O çocuğun halini görünce.